Dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda 3. sınıf matematik dersinde zamanı ölçme konusunu işleyeceğiz. Günlük hayatta zamanı ölçerken saniye, dakika, saat, gün, hafta, ay, yıl kavramlarını kullanırız. Bu videomuzda bu kavramlar arasındaki ilgileri beraberce işleyeceğiz. Saat bir zamanı ölçme aracıdır. Gün içindeki işlerimizi planlarken biz saatten yararlanırız. Sabah kalkışımız, okula gidişimiz, okuldan gelişimiz, hatta derslerimiz ve teneffüsler saatle ayarlanır. Saat üzerinde saati gösteren kollar vardır. Kısa olanın ismi akrep, uzun olanın ismi yelkovandır. Akrep bize saati, yelkovan ise dakikayı gösterir. Bir de saatin üzerinde hızlı hareket eden bir kol daha vardır. O kol ise saniyeyi gösterir. Bu saniye saatin etrafındaki tam turunu tamamladığı zaman bir dakika geçmiş olur. Tam tur ise 60 saniye olarak adlandırılır. Öyleyse bir dakika 60 saniyedir. Bir saat ise 60 dakikadan oluşur. Yani uzun kol bir turunu tamamladığında bir saat geçmiş olur. Her bir sayı arasındaki zaman dilimi arkadaşlar 5 dakikadır. 5 dakika. Dolayısıyla 1 saat 60 dakikadır. 30 dakikaya biz yarım saat diyoruz. Yarım saat. Bir saatin içinde iki tane yarım saat vardır. 15 dakikaya ise çeyrek saat diyoruz. Bir saatin içinde 4 tane çeyrek saat vardır. Öğleden sonraki saatleri söylerken ise 12'nin üzerine sayılır. Mesela diyelim saat 12'den sonra öğleden sonra 1 oldu. 12'nin üzerine 1 ekleriz. Saat 13 deriz. Bir gün 24 saattir.
Şu an mesela saatimiz 12'yi 15 geçiyor. Nasıl? 12'yi geçtiği zaman akrebimiz 12'yi birazcık geçer. Sayacak olursam her bir aralık 5 dakika olduğuna göre 5, 10, 15. O zaman saatimiz şu anda 12'yi 15 gösteriyor. 12, 15. Bir başka şekilde söyleyecek olursak 15 dakika çeyrek saat ettiği için saat 12 çeyrek geçiyor da diyebiliriz. Yine biraz önce söylediğimiz gibi gün içinde öğleden sonralara söylerken 12'nin üzerine ekleriz. Diyelim ki saatimiz 2'yi gösteriyor olsaydı 12'nin üzerine sayıyorum. 12, 13, 14. Öğleden sonra 2, 14, çift 0 olarak gösterilir. Günleri belirlemek içinse takvime bakarız. Gece ve gündüzün bir araya gelmesiyle oluşan zaman dilimi gün olarak adlandırılır. Gün. Bunların her birisi bir gündür. Bir gün. Bir hafta içinde 7 gün vardır. Şurası bir haftadır. Ve bu bir hafta içinde 7 gün vardır. Bir hafta 7 gün. Bir yıl içinde 52 hafta vardır. Bir yıl içinde yine aynı şekilde 365 gün bulunur. Bir işin oluş zamanını hesaplarken başlama zamanın bitiş zamanından başlama zamanı çıkarılır. Mesela 9 Temmuz'da hareket eden bir otobüs 12 Temmuz'da varacağı şehre ulaştı dediğimiz zaman bu geçen zamanı hesaplamak için bitiş zamanından başlangıç zamanı çıkarılır. 12'den 9 çıkarsa 3 gün içinde varmış deriz. Yine de hesaplayacak olursak 9'dan 10'a 1 gün, 2 gün ve 3 gün. 3 günde tamamlamıştır. Bir olayın sürdüğü zamanı hesaplayabilmek için bitiş zamanından başlangıç zamanı çıkarılır. Zaman ölçme ile ilgili problemlerimiz olacak. Diğer videolarımızdan bu problemleri izleyebilirsiniz.